Etrafımda dönüyorum ki farklı açılardan, farklı güneş açılarından nasıl bir görüntü aldığımızı görelim. 30 FPS'de ne kadar akıcı, ne kadar akıcı değil, bunu da test etmiş oluyoruz. Fikirlerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar.
Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar şu an iPhone 15 ve A35 ile A35'te 30 FPS, iPhone'da 60 FPS Adalet Kasrı'nı, Adalet Kulesi'ni çekiyoruz. Oldukça güneşli bir hava. Hafiften bir ters ışık olayımız da var. Bu şekilde stabilizasyon testini yapıyoruz aslında yürüyerek. Biraz daha hızlı yürürsek daha iyi bir test olacaktır diye düşünüyorum. Bu şekilde. A35 4K 30 FPS video çekiyoruz arkadaşlar. 30 FPS çok akıcı olmayabilir. Onu test ediyoruz aslında. 30 FPS 4K video arka kamerayla bu şekilde. Arkadaşlar A35'te 30 FPS, iPhone 15'te 60 FPS video çekiyoruz. Tabi stabilizasyon testi değil, sadece hani biraz ters ışık, biraz gölge alanları nasıl ayırıyor A35. Şu anda buna bakıyoruz. Aynı şekilde iPhone'da da öyle yapıyoruz. iPhone 15'te. Rüzgarlı bir hava var. Rüzgar sesi gelebilir. Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.